Ama, ama ortada şu var ki benim ustam, benim her şeyim Yılmaz Güney. Yılmaz Güney gibi büyük bir deha, büyük bir insan daha Türkiye sanatına gelmedi. Gelmedi ve gelmeyecekti bana göre. Fatoş Güney, Türkiye'deki kadınların kraliçesidir. Fatoş Güney.
Kadınların kraliçesi.
Evet.
Fatoş Hanım'la konuşmak ister misiniz? Bakın Fatoş Hanım yanımda.
Fatoş Hanım çok öpüyorum.
Tarım, seni seviyoruz.
Aynen.
Kalbimizdesin. Tarım, güzel arkadaşımız bizim, değerli arkadaşımız.
Aynen Fatoş. Aynen Fatoş.
Çok öpüyorum seni, çok öpüyoruz seni.
Ben de, ben de seni çok öpüyorum Fatoş.
Seni çok seviyoruz Tarık.
Mücadeleye devam Fatoş.
Tamam, yola devam.
Sessize almanızı rica ediyoruz. Salon ve sahne dışı.
Yılmaz Güney'in can dostları, arkadaşları, yol ve hayat arkadaşı, sevgili kardeşleri, yeğeni, Yılmaz Güney sinemasında yetişmiş, destek vermiş, destek görmüş, Yılmaz Güney'in iyilik, çalışkanlık ve güzellik rahlesinden geçmiş sanatçılarımız. Hepiniz Adana'mıza, Adana'nıza hoş geldiniz, güç verdiniz, şeref verdiniz.
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın ortalık, yalnızsın arkadaş. Buyurun siz de katılın. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş.